TED Balıkesir Koleji, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı çağdaş ve nitelikli bir eğitim anlayışıyla muasır medeniyetler seviyesini hedefleyen bireyler yetiştirmek amacıyla faaliyetlerine başlamıştır.
Sevgili öğrenciler, sizler bu yolculuğun gerçek kahramanlarısınız. Bilgiyle donanacak, Cumhuriyetimizin ışığında yürüyecek ve geleceğe umut olacaksınız. Bu özel günümüzde yanımızda olduğunuz için hepinize teşekkür ediyor. Açılışınızın Balıkesir'e ve ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Biz şunu çok net bir şekilde biliriz. Değerleri olmayan bir toplum yaşamaz. Yani inancı ve kültürü olmayan bir toplum yaşamaz. Bunu Cumhuriyet'in ilkeleriyle, yani çağdaşlıkla taçlandırarak dünya ile rekabet etmeyen bir ülkede ayakta duramaz. Biz Türkiye Milletler olarak insanlara cebindeki para kadar değer vermeyiz. Bizim evlatlarımıza verdiğimiz şey ülkesini, bayrağını, toprağını seven her çocuğun kutsal olduğudur ve onların baş tacı olduğudur.
Çünkü Türkiye Eğitim Derneği gelirinin benim bildiğim kadarıyla tamamını da yine böyle eğitime muhtaç, eğitime ihtiyacı olan hem afetlerde gördük hem de gerçek anlamda sosyal hayattan da koparmadan onlara sahip çıkan bir kurum. Huzurlarınızda tüm Türkiye Eğitim Derneği'ne de Sayın Yönetim Kurulu Başkanı nezdinde şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyoruz.
Bu güzide eğitim yuvası inşallah yalnızca bir okul binasından ibaret değil, aynı zamanda çağın gerekliliklerine uygun modern altyapısıyla, sosyal alanlarıyla, kültürel donanımlarıyla, tüm öğretmenleriyle, öğrenci kadrolarıyla inşallah bir gelişim, bir üretim ve dönüşüm alanı olacaktır.